Başla.
Adana'ya gidek mi?
Bugün mü?
Cuma da olur.
Çarşamba gidelim ya.
Denize girelim bence o gün.
Ezgileri de çağıralım mı?
Fakir onlar gelemez.
<laughs> Gelsinler be.
Helin sen de yapma ama.
Islatırız bir güzel.
İzlerim ben sadece.
Jandarmayı çağıralım mı?
Karakola da gideriz.
Lale de aldım ben hem.
Menemen'deki şantiye ne olacak?
Nerede?
O dediğim yerde.
Özleriz orayı değil mi?
Tüh be.
Rahatla, o iş bende.
Seviyorum seni.
Şımarma.
Tüh demesene öyle.
Utandın mı kız?
Üzüldüm birazcık.
Vay be.
Yağmur da yağdı bugün.
Zaten ıslandık. <laughs>